Benim ezberim çok kötü ya. Ezberlediğimi de unutuyorum.
Filiz çiftçinin dostudur.
Ezber, ezberlediğimi unutuyorum ama bana yapılan hiçbir şeyi unutmuyorum. Buse diyor ya akşam en azından fazla tıra denk gelmedik. Tırcılar yatıyordu, bence ondan gelmedim. Bütün yol kenarında uyumuştu hepsi. Bak şu an
Bir de yol farkı var ama o yolu tırcı niye kullansın abla onun gittiği yolu?
sen e, ne biçim yerlere park etmişlerdi biliyor musun uyuyorlardı.
Tamam gördüm de yani oradaki kullanma sıklığıyla buradaki bir değildir ki.
T- tamam değildir de onlar da orada park etti. Hiç güvenli alanlar değildi bence. He, orada çok oluyordu. İstanbul'da da Ankara yolunda çok oluyor.